Belçikalı insan taciri Romanya sınırında arabasının bagajında kaçak göçmenlerle yakalandı. beş Iraklı göçmeni Bulgaristan sınırından geçirmeye çalışan insan taciri tutuklandı. Romanya'nın güneyinde Bulgaristan plakalı bir B M W'yi kontrol eden Romen polisi aracın bagajında saklanan iki Iraklıyı buldu. Het Nieuwsblad'a göre bir polis sözcüsü araç üç Eylül akşamı saat on sekiz on beş civarında durduruldu. B M W'yi Belçikalı bir adam kullanıyordu dedi. Polis memurları aracı durdurduklarında önce üç yolcu fark ettiler. Daha sonra daha detaylı inceleme sonucunda bagajda iki adam daha bulundu. Yapılan incelemede beş yolcunun Iraklı göçmen olduğu belirlendi. Romanya'da suç sayılan sınırı yasa dışı yollardan geçmekle suçlanıyorlar. Belçikalı şahıs insan ticareti yapmakla suçlanarak özgürlüğünden mahrum bırakıldı ve aracına delil olarak el konuldu.